Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pop oyuncak Batman'i açıyoruz ama farklı bir Batman hali. Robot Batman hali. Burada Batman, Batwing, adı Batwing. Şimdi bir de şurada bıçağımız var. Buradan keseceğiz. Tabii kafasını kesmeyeceğiz. Çünkü onlar yalan. Asla inanmayın bakın. İnanırsanız vallahi kötü olur. Oyuncağınız çok kötü olur. Zaten çıkmıyor. Yalan söylüyorlar. İçine koyuyorlar, kapatıyorlar. Yapıştırıcıyla yapıştırıyorlar. Tabii Japon yapıştırıcısıyla. Bildiğimiz yapıştırıcılardan değil. Sonra da açıyorlar yeniden o deliği. Burada şimdi sizlere karakterleri okuyacağım. Buradan üstten alta doğru sıralayacağım. İlk Batwing'imizden başlıyoruz. Batwing'i söylememize gerek yok. Adı Batwing'miş. Hem bizim aldığımız da Batwing. Yani bizim aldığımız şu an bu. Bu. Şimdi ikincisini okuyorum. Adı Batgirl. Yani Batman'in kız hali. Ama hepsi robota. Pardon, bu normal Batman. Batman ama kız hali. Batgirl. Adı da Cassandra Cain'miş. Bu Batman değil. Fark, bu insan. Adı Clive Nanter'mış. Clive Nanter. Evet. Şimdi alta geçiyoruz. Şu Wolverine'e benziyor be. Okuyayım adını. Tamam. The Signal. Dark Thomas. Thomas. Evet. Şu an bunu okuduk. The Joker. Where Joker. Bu da kötü şakacı şeymiş. Batman'miş. Joker de şakacı demek. Bildiğiniz gibi. Dostlarım. Evet. Burada korkutucu görünen bir Batman'imiz var. Burada da sonlarındaki insan değil abi. Bu da insan. Bu pardon insan. Bunlar insan değil. Yani insan da farklı insanlar. Süper kahramanlar. Ama sonundakiler hep insan. Bunun adı spoiler'mış. Bu nasıl bir kadın adı ya? Baksana spoiler. Bakın. Spoiler. Sıra geldi oyuncağımızı açmaya. Hadi açalım. Şuradan açtım. Açtım. Allah'ım. Ben bunu açmaya kıyamıyorum ya Rabbim ya.
Şuna bakın. Şaka yaptım şaka. Tabii ki de kesmeyeceğim. Hem zaten kesilmiyor. Baksanıza. Kesilmiyor. Kesilmiyor. Evet. Bak size bakıyorum buradan bakıyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.